Ki şarjım yok ki. Şey, şey.
Tamam.
Bir ay aşağı çek kanki.
Önemli bir gecedeyiz.
Evet, şimdi sırada ada konseyimiz bulunmaktadır.
Kanka arkadaş şarkı versek.
Öncelik Adem sus.
Doğru diyorsun.
Aa, şu doğru doğru. Şimdi çekilin.
Notları al. Ben başlayacağım. Otur şuraya.
Önce konuş, bir sana buradan verelim.
Ne oldu? Oğlum yok yok. Arkadaşlarımı üzülerek Ömer Yağız'ı elemek istiyorum. Bana çok zorlukları oldu, götünü falan açtı.
Ben ben bugün burada mem memeler için buradayım. O yüzden geldim, o yüzden gideceğim. O, oyum şuna.
Ben buraya zafer için geldim.
Ne olmuş?
Oğlum ya çok komik yazmıştım.
Ne olmuş? Kime verdin?
<laughs> Kabız.
Notlara yer yok. Beyler notlar kapanmış. <laughs>
Neyse burada da keseceğiz.
Buraya gel.
Baştan alalım.
Yani şimdi oylamaya bakıyoruz.
Evet, şimdi oyları açıklama vakti geldi. Bugün adadan biri eğlenecek. Ve bu ismin kim olacağını birazdan öğreneceğiz. Şimdi oylara bakıyoruz. İlk oyumuz. İlk,
Götünü aç.
<laughs> Dur dur bir reklam söyleyeyim ben çabuk.
Aha yüz bir harca harca.
A yüz bir. Harca harca bitmez. Burada bitmez, hiç bitmez.
İlk oyumuz Ömer Yağız.
Lan nasıl? Kim verdi lan bana? Hayırdır amına koyayım?
Sakin olur musun?
Çekme.
Otur yerine. Otur yerine, daha oylar açıklanmadı.
Pardon Acun Bey. Pardon. Sinirlerime hakim olamıyorum.
İkinci oy.
Akif Yıldız. Arayıcı bu adadan eğlenmedim amına. Üçüncü oy. Müzik nerede? Müzik nerede? Yakına. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Çağrı geldi. Şey. Lan üçüncü oyu açıklıyorum.
Lan sesim güzel.
Kim geliyor? Tamam, hangi hangi reklam? Oğlum öyle yapayım ne? Baş... Kaldır kolları oynayalım. Sen de Grand Paşa Bisiklet'e üye olmak için beş yüz lira yatırabilirsin. Devam.
Öyle değil ki.
<laughs>
Of of.
Ben yazdım lan. Ben yazdım.
Vaa!
Ben yazdım. Ben yazdım. Oluyorum he. Kanka o.
Yani kapat şimdi, ben ben, ben diskalifiye olacağım şimdi.
Kapat.
Tamam sen şimdi adadan git. Diskalifiye olma vakti, sen kameraman ol gel.
Tamam gel. <laughs> Otur.
Tekrar aynı müziği açalım.
Bunu mu?
Bir.
Tamam. Geç.
Şuradan çeksene. Orayı da çek abi.
Evet, alkış keselim, alkış.